Bu flake etme işlemi ve kırma işlemi her ikisi de sindirilebilirliği artırmak için tahıllara uygulanan iki önemli işlemdir. Kırma işlemi bıçaklı değirmenlerde, çekişli değirmenlerde arpanın kesilerek veya kırılarak yapılmasıyla gerçekleştirilir. Flaking işlemi ise bir tür ezme işlemidir ama ezme işlemine göre daha etkili bir sindirilebilirlik elde edilir. Çünkü flake etme işleminde ezme işleminden biraz daha farklı olarak içeriye sıcak buhar verilir ve bir miktar arpa nemlendirilir. Daha ardından ezme işlemine veya flake etme daha incedir ezme işlemine göre. O işlem yürütür ve daha sonra soğutma işlemi sırasında fazla verilen nem geri alınır. Aralarındaki fark işlemsel olarak bu şekilde, ancak sindirilebilirlik farkı daha barizdir. Arpa flake etme işlemi normal arpa kırma işlemine göre %9'a kadar daha fazla sindirilebilirlik elde edilir. Bu da hem özellikle besi sığırlarında daha yüksek canlı ağırlık artışına veya daha az yem kullanarak aynı performansın alınmasına yol açarak ekonomi yaratır.